Hepinize merhaba arkadaşlar. Evlilik Hakkında Her Şey dizisinde neler olacak? Miray Yıldırım ve Azra'nın birlikte olmasını engelleyecek. Azra Miray'ın gördüklerini babasına anlatmasından korkacak. Sergen ve Yıldırım Azra için kavga edecek, Yıldırım ve Sergen'in arası daha da gerilecek. Hayatı Ece'ye bağlı olan Hızır'ın hayatı artık tamamen cehenneme dönecek, Azra hem Hızır'ın davasıyla bir yandandan da ilişkisi için uğraşacak. Sergen her ne kadar yalanlarının ortaya çıkmaması için uğraşsa da, Sergen'in numaraları ileride ortaya çıkacak. Azra Hızır'ın davası için çalışmalarına devam edecek, ancak, Azra'nın Ece'yi, annesinin elinde kanıtları varken alması zor olacak. Dizimiz hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtiniz. Evlilik Hakkında Her Şey dizisinde gelecek bölümlerden haberdar olmak için like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşçakalın.